Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Evet ya arkadaşlar, bu nedir ya? Yani düşünsene abi, şuradan şuraya çıkarken böyle, şuradan şuraya çıkarken böyle gıdım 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 derken pat paldır küldür aşağı bırakıyorsun. Bu nedir ya? Nedir bu? Bu nedir? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ee, şimdi şöyle bir bakalım Bitcoin'e. Ee, evet. Hareketli ortalamaları bir kapatalım. altmış direncini siliyorum. Dün altmış direnci vermiştik. Yani o direnç bugün farklı bir şekilde karşımıza. Gene direnç ama daha öncesinde farklı dirençlerimiz var. Ee, yani şu an elli beş bin beş yüz elli beş dün destek dedik. Orada tutundu. Hatta dün böyle elli üç bine kadar falan saldı. Asıl destek elli iki binde bir desteğimiz var. Bence majör desteğimiz de elli bir bin seviyesinde. Ee, elli iki bin ya çok fazla destek var. Hangi birini söyleyeyim ki? Ee, kendi stratejime uygun olanı söyleyeyim o zaman. elli iki bin beş yüz seviyesi birinci de, bir destek. elli iki bin beş yüz bir destek. Şöyle bir destek. Tamam mı? Asıl majör desteğin ise asıl majör desteğin ise elli bir binde olduğunu düşünüyorum. elli bir binde olduğunu düşünüyorum majör desteğimizin. Ee, neden öyle düşünüyorum? Günlük hareketli ortalamaya baktığım zaman e, tam böyle E M A e, yüze denk geliyor. Daha önce de biz günlükte E M A yüzden destek almıştık. Daha önceki sert bir düşüşte. Asıl destek noktamızın da orası olduğunu düşünüyorum. E, majör destek noktamızın. Onun altında da zaten gene kırk sekiz bin, kırk sekiz bin gidiyor. Yani inşallah zaten oraları görmeyiz diye temenni ediyorum. Şu an bütün hareketli ortalama üstte kalmış. Yani bütün hareketli ortalarımız direnç olarak çalışıyor. Yani mesela bakıyorum değil mi? İşte elli altı bin üç yüzde bir hareketli ortalamamız, elli altı bin beş yüzde, elli yedi binde ve elli yedi bin iki yüz civarında bir hareketli ortalamalarımız var. Yani ortalama şöyle Bitcoin artık elli yedi bin üzerine tekrar kendini atmadan, elli yedi bin üzerine tekrar kendini atmadan bir güven ortamı oluştuğundan bahsedemeyiz. elli yedi bin üzerine tekrar kendini atmadan bir güven ortamı oluştuğundan bahsedemeyiz. Şu olabilir, gelir red yer. Bak gelir mesela tam elli yedi bin üzerine gelir. Bak şu an tam mesela elli yedi bin yüz seksende E M A yirmi. elli yedi bin yüz seksene gelir red yer. Ne bileyim biraz çıkar elli altı bin beş yüzden red yer. Bu nedir? Bitcoin'in hala bir düşüş eğilimi içerisinde olduğunu, henüz yükseliş eğilimine geçmediğini göstermektedir. E burada da mesela gene yanılttı. Geldi hareketli ortalamaların üzerine bıraktı. Retest yaptı dedik. Geldi retest yaptı dedik. Dün de paldır küldür aşağı bıraktı yani. Tabi burada Nasdaq açıklamaları, Nasdaq'ın etkisi de oldukça var yani. Şimdi onu da e, göz ardı etmemek lazım.
Evet, şimdi şöyle şu elli, yani şu desteği elli dört bine mi aldı? Ya o kadar. Bakıyorum şöyle de. Ya güncel direnç noktası olarak şeyi bilelim yeter arkadaşlar. Ben farklı bir durum olursa sizi Telegram'dan da duyururum. Telegram'dan da bildirim yaparım. Bilginiz olsun. Telegram, evet yani. En azından kendisini şöyle ya gün içerisinde bugün elli yedi binleri bir zorlaması lazım Bitcoin'in. Yani elli yedi bin yüz, elli yedi bin iki yüz civarını bir zorlaması lazım. Tepki alıp oradaki şeyi kırması lazım bugün yarın yani. Evet. E M A Ribbon'a bakıyorum. Yani E M A Ribbon'da dört saatlikte tekrar Dead Cross gerçekleşir mi bakacağız. Onun da üst seviyesi dediğim gibi elli yedi bin iki yüz seviyesine denk geliyor. Günlük bazda Bitcoin'e bir bakmak istiyorum. Günlük bazda e, hala hareketli ortalamaların altında bir kapatma gelmediği söylenebilir. E M A, E M A, E M A, E M A Ribbon'lar altında bir kapatma gelmediğini söyleyebiliriz günlük bazda. Sarkmalar çok fazla var. Ee, sarkma çok fazla var. Ya şu an resmen hani bir şeyler kitabına göre işlemiyor ya. <laughs> Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bir şeyler kitabına göre işlemiyor. Dominans grafiğine bakmak istiyorum. Dominans, evet. Dominans dün çok iyi bir tepki verdi. Ee, tabii yani şey gibi tepki verdi resmen. dört saatlikte bakıyorum. Günlükte dominans hala beklenilen tepkiyi vermedi. Günlükte hala o, o R S I'de oversold bölgedeyiz. Ee, verir mi? Bunu bize zaman gösterecek. Ee, hemen belli olacak bir şey değil bu. Ama şu an içinde R S I, e, dominans grafiği tepkisine devam ediyor. D X Y ne durumda? Ya D X Y'de tıngır mıngır. Aslında bunun D X Y ile de açıklanacak bir durumu yok yani. Hani e, ben görüyorsun yani D X Y hala dipte. Yani otur dominansa baksana ya. Dünkü altcoin'ler can çekişti ya. Böyle altcoin'lere şu an tek tek bakmak anlamsız arkadaşlar. O yüzden bakmayacağım. Ee, gerekirse gün içerisinde farklı bir durum olursa altcoin'ler için bir şey yaparım. Ee, yayın yaparım yani. Total, total grafiğine bak ya. Ne para çıkmış gece ya. Değil mi? Baksana şuraya. Ya abi böyle iş olmaz ya. Mesela etherium, etherium şey diyorlar ya. Şimdi Ethereum'la ilgili iki rivayet var arkadaşlar. Şimdi diyor ki kimisi ben oradan etherium aldım diyor. Ee, kimisi de diyor ki ya bu teknik bir sorundu, öyle bir şey olmadı. Sadece düşüşten kaynaklı teknik bir sorun oldu diyor. Allah arkadaşlar teknik bir sorun oldu mu olmadı mı bilmem. Ama şunu bilirim. Birilerinin cebine çok fena para girdi yani. Hani onu bilirim yani. Bu işler böyle bak sana. Etherium kaça gelmiş? üç bin altı yüze gelmiş. Şu an üç bin dokuz yüzde yani. Dün tabii iyi bir dip toplayıcısı dipleri toplamıştır dünkü düşüşte. Baksana yani şimdi. Bu arada biz evet. Etherium hala taş gibi duruyor bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Yani hala taş gibi duruyor.
Haftalık grafikte Bitcoin'e bir bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, ne yapalım ne edelim sorusu çok fazla geliyor. Alım yapalım mı, satım yapalım mı? İşte dip mi burası veya ayı piyasası mı veya farklı bir durum mu var? Veya işte ne bileyim alım fırsatı mı yoksa zararına satıp çıkalım mı artık? Ya arkadaşlar bir benim bir haftadır, yani kaç haftadır, ne bir haftası kaç haftadır sizlere sürekli söylediğim sizlere sürekli söylediğim bir şey var. Kar cebe yakışır. Stopsuz işlem yapmayın. E, gerçi şu iki haftada dün bir mesaj aldım. Hocam stopsuz işlem yapmayın dedin. <laughs> Cebimizde para kalmadı. Bütün para stopa gitti. Doğrudur. E, bu biraz şeydir. Sizin nasıl bir yatırımcı olduğunuza bağlı arkadaşlar. Mesela orta ve uzun vadecinin çok stop kullanmasına gerek yok bence. Kişisel şahsi görüşüm. Kısa vadedeki trade'ler için stop kullanırım ben genelde. Ve kar cebe yakışır ya. Bu, bu iş bu iş bu kadar basit arkadaşlar. Karınızı cebinize yakıştırmanız lazım. Eğer paranız cebinize girmiyorsa o bak çok net söylüyorum abi. Şurada yazan rakam sana ait değil yani bak. Şurada şöyle bir rakam yazıyor bak. Burada bu kadar istediğin kadar sıfır olsun sonunda, tamam mı? İşte milyonluk, milyarderlik, trilyonluk adam ol. Eğer cebine almadıysan o para senin değildir. Bir gecede böyle paldır küldür gider o para. Şu an güncel direnç noktamız olarak da ya elli yedi bin düz direnç noktası diyebiliriz. Aslında şu hareketli ortalamalara bağlı kalarak ilk önce elli altı bin beş yüz civarı da denilebilir ama biz elli yedi bin şu an için bizim direnç noktamız diyebiliriz. Destek noktamızı da elli dört bin dört yüz olarak tekrar bir revize edelim. elli dört bin dört yüz şuradan. Yani yok ya şu elli neyse. elli dört bin dört yüz burada bir kalsın. Destek noktamız elli dört bin dört yüz seviyesi. Bakıyorum. Yani yok. Yani evet. Çalıştığı yerler de var. Minör bir destek alanı. Çünkü çok fazla artık şu an Bitcoin'de çok fazla minör destek alanları var. Ama bak bir tık sağlam destek alanımız elli iki bin beş yüz. Asıl destek alanımız elli beş şey elli bir bin seviyesi arkadaşlar. Şöyle de e, direnç noktamızda düz altmış bin diyebiliriz yani. E, önce elli yedi bin hareketli ortalamaların bulunduğu yer. Daha sonra da sağlam majör destek direnç noktamız altmış bin. Bilginiz olsun Bitcoin için. E, peki alt, dominans grafiğine tekrar bakalım. Altcoin'lerin durumu ne olacak? Arkadaşlar altcoin'lerin durumu şu an için e, tamamen Bitcoin'e bağlı ya. Aynı ya dominans grafiğinde gerçi çok fazla uyumsuzluklar var ama <laughs> çalışmıyor yani. Hani bakıyorum gene pozitif uyumsuzluk var. Yani baksana bariz böyle bir pozitif şuradan hmm, evet çalışmıyor şuradan. Ee, başka ya şöyle altcoin'lere bir baksam mı? Ya şu an altcoin'lere şöyle bir göz gezdireyim de. Bakıyorum farklı bir durum görürsem söyleyeceğim. Ya çoğu destek noktasında aslında. Ee, evet yok altcoin'lerle ilgili belki bugün farklı bir video çekeyim. En iyisi orada bahsedeyim. Çünkü şu an bu genel bir piyasa analizine ihtiyaç vardı. Bu video daha fazla uzamasın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sıhhatle kalın arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olup videoya like atarsanız memnun olurum. Aynı zamanda yüzde e, nerede? Instagram sayfamız ve Twitter sayfamıza sizleri de bekliyoruz.
Telegram duyuru kanalımızın ve Telegram sohbet kanalımızın, duyuruda sadece ben yazıyorum. Sohbette genel sohbet, muhabbet, geyik takılıyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler, hayırlı günler, huzurlu günler diliyorum.